Merhaba değerli arkadaşlar. Sayılar üç ile karşınızdayız. Şimdi sizlere bir faktöriyel anlatacağız arkadaşlar. Geçtim. Şimdi arkadaşlar faktöriyel nedir? Faktöriyel birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına biz n faktöriyel diyoruz ve şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlarım. Şimdi biz n faktöriyel açarken bakın n faktöriyel dedik eşittir n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı böyle üç çarpı iki çarpı bir, yani hep böyle bir bir azalta azalta götürüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ilk etapta unutmamanız gereken yerlerden ilki sıfır faktöriyel arkadaşlar birdir. bir faktöriyel arkadaşlar birdir. iki faktöriyel, şuraya faktöriyel işaretini koyalım. iki faktöriyel arkadaşlar bakın nasıl açıyorduk? ikiden başlıyorduk. iki çarpı geriye doğru birer eksilte eksilte gidiyorduk. iki çarpı bir, iki. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir. üç çarpı iki altı çarpı bir altı. dört faktöriyel arkadaşlar bakın dörtten geriye doğru kaça kadar gideceğim? bire kadar. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dört çarpı üç on iki. on iki ile de iki çarparsam yirmi dört yapar. beş faktöriyel eşittir beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Arkadaşlar o da yüz yirmi yapar. Biz arkadaşlar bunu bu şekilde devam ettirmemiz mümkündür. Ana mantık şu. Biz bize faktöriyeli verilen sayıdan tutup başlayıp böyle bire kadar açıp bunları çarpmaya biz faktöriyel diyoruz arkadaşlar. Tabii biz en iyi nerede öğreniriz? Soruda öğreniriz bunları. Şimdi biz az önce dedik bakın iki faktöriyelimiz kaçtı? iki idi değil mi? dört faktöriyelimiz kaçtı? yirmi dörttü. beş faktöriyelimiz kaçtı? yüz yirmi idi. Hadi gelin bunları yerlerine yazalım. iki faktöriyelimiz iki artı bir bölü dört faktöriyelimiz yirmi dörttü. Çarpı beş faktöriyelimiz arkadaşlar yüz yirmi yapar. Şimdi ben bunu içeriye dağıtsam şu şekilde. iki ile yüz yirmiyi çarpıyorum arkadaşlar değil mi? Artı bir de bir bölü yirmi dört ile yüz yirmiyi çarpıyorum. Şimdi buradan iki çarpı yüz yirmi iki yüz kırk yapar. Şimdi burada yüz yirmi paydasında gizli bir vardır. bir ile yüz yirmiyi çarparım yüz yirmi. yirmi dört ile de biri bir çarparım yirmi dört. yüz yirmi ile yirmi dört sadeleştiriyorum. beş kaldı. iki yüz kırk ile beşi topluyorum arkadaşım. Sonucum iki yüz kırk beş oluyor. Evet. Olduğuna göre x kaçtır? Hmm. Bu sefer bakın ne verilmiş? sıfır faktöriyel dışında bir tane daha faktöriyel. bir faktöriyel dışında bir tane daha faktöriyel. Hep böyle dışlarında birer tane daha. Ya sıkıntı yok. Şimdi normalde biz sıfır faktöriyelin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. sıfır faktöriyel birdir. Yani şuranın içi bir. Sonra onun dışında da bir faktöriyel var. Yani bir faktöriyeli tekrardan hesaplayacağız. Bunun sonucu ne olacak? bir olacak. Şimdi bakın burada ne var? İçeride bir faktöriyel var. bir faktöriyel kaçtır? birdir. Dışında da bir faktöriyel işareti var. Yine bir faktöriyelden ne olur arkadaşlar? bir olur. Şimdi buna bakalım. Bak iki faktöriyel mi diyor? iki faktöriyel kaçtı arkadaşlar? iki idi. Dışındaki faktöriyeli de dahil edince iki faktöriyel ne oluyor? Ne oluyor? Bu da iki oldu. Bak burada işler değişecek gibi bu sefer. Şunu da düzgün yazalım. iki. Şimdi bak.
İçerisini buluyorum önce. üç faktöriyelimiz altı. altının dışında bir tane daha faktöriyel işaretimiz var. O zaman biz bu sefer ne hesaplayacağız? altı faktöriyel hesaplayacağız. O da neydi? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. altıdan bire doğru böyle götürdüm, çarpacağım. Bunların çarpımında arkadaşlar yedi yüz yirmi yapar. Bunları bulduğumuza göre şimdi bakın öncelikle parantez içindeki işlemi halledeceğiz değil mi? bir, bir daha iki, iki daha dört. dört çarpı x eşittir. Şurayı da az önce bulduk. yedi yüz yirmi. Her tarafı dörde bölüyorum. Bunlar gitti. X'imiz eşittir yedi yüz yirmi bölü dörtten yüz seksen yapar arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bakınız. Biz burada faktöriyel sayılarda böyle açıp böyle geriye doğru gidiyorduk. Şimdi peki bakın burada beş faktöriyel var, dört faktöriyel var. Şimdi bak bu tarz sorularda karşınıza çok çıkacak. Küçük olana benzetin arkadaşlar. Yani hocam küçük olana benzetten kastın ne? Şu değerli arkadaşım. Mesela biz burada beş faktöriyel mi daha büyüktür dört faktöriyel mi? dört faktöriyel dediğini duyar gibiyim. Şimdi bunların hepsini dört faktöriyele benzeteceğiz. Zaten beş faktöriyeli ben nasıl dört faktöriyele benzetirim? Şu şekilde benzetirim. beş faktöriyel eşittir derim. beş çarpı derim. Hani beş faktöriyel nasıl açılırdı? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir değil miydi? Peki dörtten geriye doğru dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir de dört faktöriyelin açılımı değil mi? Aslında beş faktöriyel beş çarpı dört faktöriyel demektir. Ha tamam, bunu yakaladım. O zaman beş faktöriyel gördüğüm yere beş çarpı dört faktöriyel yazabiliyorum. Artı dört faktöriyel değil mi? Bu dört faktöriyel bu. Sonra buradaki beş faktöriyel gördüğüm yere de beş çarpı dört faktöriyel yazıyorum. Eksi dört faktöriyel. Ha, bu sefer daha hoş gözüktü sanki. Şimdi neler ortak? dört faktöriyeller ortak. O zaman dört faktöriyel parantezine alalım. Alıyorum. Bu dört faktöriyelin katsayısında kaç var arkadaşlar? beş var. Bu dört faktöriyelin katsayısında bir şey yok mu? Tabii ki var. Ne var? Gizli bir var. Aradaki işlem de artı bir bölü. Burada dört faktöriyel parantezine aldığım zaman yine dört faktöriyel parantezinde bunun katsayısında ne var? beş var. Bunun katsayısında bir şey yok deme. bir var ama bu sefer bak eksi girmiş araya. Eksi bir yazacaksın. Bak çarpı, çarpım durumunda pay ve payda da aynı ifadeler birbirlerini götürür. beş artı bir altı. beş eksi bir ne yapar? dört yapar. altıyı iki ile sadeleştiriyorum üç. dördü iki ile sadeleştiriyorum iki yapıyor. Buradan üç bölü iki sonucuna ulaşıyoruz. Geçtim. Evet. Bu durumu sağlayan kaç tane A değeri vardır diye sormuş soru bana. Hmm. Şimdi baktığımız zaman bu durumu sağlayan kaç tane A değeri vardır? Ya ben faktöriyel sayıları biliyorum. sıfır faktöriyelim kaçtır? birdir. bir faktöriyelim kaçtır? birdir. iki faktöriyelim kaçtır? ikidir. üç faktöriyelim kaçtır arkadaşlar? altı. dört faktöriyelim e, yirmi dört.
Tabi bunları artık ezbere bileceğiz değil mi arkadaşlar? Direkt sorularda hızlıca yapabilmek açısından. beş faktöriyelimiz kaç? yüz yirmi. altı faktöriyelde biraz önce hesaplamıştık. yedi yüz yirmi. Şimdi senden yedi yüz yirmiden küçük olan faktöriyel sayıları istiyor. Şimdi yedi yüz yirmiden küçük olduğuna göre bu olamaz bir kere. Tam yedi yüz yirmi olamaz. E kaç tane var? Aa bak bunların hepsi yedi yüz yirmiden küçük. yüz yirmi, yirmi dört, altı, iki, bir, bir. Bunların hepsi yedi yüz yirmiden küçük. Kaç tane A değeri vardır? Bu A yerine yazdığım sayılar sıfırdı, birdi, iki idi, üçtü, dörttü, beşti. Toplamda altı tane var arkadaşlar. Bu soru bence şuradan size tanıdık gelmeli. Neredeydi o sorumuz? Şu, evet. Küçük olana benzetiyorduk değil mi? Evet. O zaman bunda da biz küçük olana benzetelim. Şimdi n faktöriyel mi, n eksi bir faktöriyel mi? Sonuçta n eksi bir n'nin bir eksi olduğu için daha küçük. Küçük olana benzetmeye çalışacağım burada. He, benzetelim. Şimdi bak ben n faktöriyeli açarken n çarpı bir tane geri gittim n eksi bir. Bu şekilde n eksi iki, n eksi üç gidecekken git daha fazla gitmemek için durduruyorum, faktöriyel sembolünü koyuyorum. Bölü n eksi bir faktöriyeli olduğu gibi yazıyorum. Payda da zaten artı diyorum. Bakın burada da n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel var. Arkadaşlar bakın küçük olan n artı bir midir, n midir? Şimdi n artı bir n'nin bir fazlası olduğu için büyük olandır. O yüzden n faktöriyele benzeteceğim burada. Küçük olana benzeteceğim. Burada bizim küçük olanımız n faktöriyel. Şurada bizim küçük olanımız n eksi bir faktöriyeldi. Şimdi ben burada benzetme işlemi yapıyorum. Nasıl yapacağım? N artı bir faktöriyel n faktöriyele benzeteceğim. N artı bir çarpı n faktöriyel olur. Bölü n faktöriyel eşittir on bir yapar arkadaşlar. Şimdi işim kolaylaştı. Burada pay ve payda da aynı ifadeler var. Birbirini götürsün. Burada pay ve payda da aynı ifadeler var. Birbirini götürsün. Yazıyorum. Burada ne kaldı? N kaldı. Burada ne kaldı? N artı bir kaldı. Eşittir on bir. N, N, iki N. Bir de karşıya yolladım. on oldu. Buradan iki N'miz on olduğuna göre N'miz beş olur arkadaşlar. Her tarafı ikiye böldüm ve beşi buldum. Evet. Bu sayımızın diyor ki birler basamağındaki rakam kaçtır? Şimdi tutup gidip de sen üç yüz faktöriyeli üç yüz çarpı iki yüz doksan dokuz çarpı iki yüz doksan sekiz böyle böyle açamazsın. Bununla uğraşamazsın. O yüzden daha kolay var. Şimdi senin sıfır faktöriyelin kaçtı? birdi. bir faktöriyelin kaç? bir. iki faktöriyelin kaç? iki. üç faktöriyelin kaç? altı. Arkadaşlar bu bu şekilde. Sonra ne gelecek? dört faktöriyel gelecek değil mi? dört faktöriyelin kaç? yirmi dört. beş faktöriyelin kaç? Ee, yüz yirmi idi. altı faktöriyelin kaçtı? yedi yüz yirmi idi. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Şuradan kestim. beş faktöriyel sonrasında hep son basamakta ne olacak? sıfır olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü beş faktöriyelin içerisinde beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir değil mi? beş ile iki çarpan olduğu için on yapar. altı faktörün içerisinde yine beş ile iki yok mu? Evet var. O, o da on yapacağından dolayı hep sonlara sıfır gelecek. Yani beş dahil olmak üzere beş faktöriyelden sonrasındakilerde hep son basamakta sıfır olacak. O yüzden birler basamağında sıfır olacağı için bunlar toplama işleminin etkisiz elemanı. O yüzden benim için burada önemli olan yirmi dört, altı, bir, bir, bir bunların toplamı arkadaşlar. E şimdi ben bir, bir daha iki, iki daha dört, altı daha on, yirmi dört daha otuz dört. Toplam otuz dört yaptım mı? Zaten diğerlerinin e, son basamakları hep sıfır, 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 sıfır gelecek birler basamağı. E şimdi bu otuz dördün birler basamağı kaç? dört. O zaman bana sonucu verecek olan bu dört olur. Geçtim. Evet, x pozitif tam sayısı için olduğuna göre x artı y en az kaçtır diyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar en az değeri bulacağım. Şimdi ben baktığım zaman iki yüz kırk. Şimdi ben düşünüyorum. Ben amacım burada sayıları küçültmek. X ile y'yi küçük seçmek. Şimdi ben şu y'ye olabildiğince büyük bir değer verip faktöriyel sayıyı sen sonuçta açtığın zaman daha büyük bir sayı oluyor. Şimdi ben mesela bizim beş faktöriyelimiz yüz yirmi idi. yüz yirmi kaça çarpacağım? iki ile çarpacağım ki iki yüz kırk sonucuna ulaşabileyim. Yani onun dışında dört faktöriyel versem yirmi dört olur y faktöriyelimiz. Yana da on koyarsam bu sefer sayılar gitgide büyüdü. Biz küçük değeri bulmaya çalıştığımız için direkt iki ile beşi topluyorum. yedi. Bu kadar. Geçtim. Evet arkadaşlar, bu soruyu da size ödev bırakıyorum. Yorumlarda bunun cevabını sizlerden bekliyorum. Bu, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlarım. Ee, şimdi buraya kadar dinleyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun altına yorum bırakıp videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.